Ben Cemre'ye şey dedim işte, bir edit görmüştüm. Dedim ki bu şekilde şeyler yapma dedim.
Bir gün Cellat bana mesaj attı. İçerisinde işte Cemre'nin bir tane videosu var. Cemre böyle birazcık üzgün gibi falan. İşte kardeşim diyor, artık bu muhabbetler böyle olmasın. Bu kız da üzülmesin falan diyor. Ben de diyorum ki tamam, ben Cemre ile konuşacağım. O da üzülmesin artık diyor Cemre için falan.
Ne yapayım? Şu an ağlayan bir kız var ortada. Hala üstüne gidip onu daha mı çok üzmeye çalışayım? Ben böyle yapacak bir insan değilim yani.
Gecem günüme karışmış.
Telefondan bir şey daha öğrendim.
Ne öğrendin?
Söyle, ağlama.
Ne var ne
İnsanlara para teklif etmekten vazgeçtim. Üzerime 20 bin lira para koymuşlar.
Kim?
Teklif para onaylı.